Adam güzel hero'lar yakaladı. Ya biraz gaza geldim böyle, ben de yakalayayım dedim. Hani, e, yedi yıldızdan yana ya olursa olur, olmazsa olmaz, yılbaşıymış işte, siber hafta sonu. Boş ver, kredi kasarsak olursa o zaman gireriz. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Ne kadar? bin yedi yüz kredi var. Keşke azıcık daha, e, bin yedi yüz, bin sekiz yüz olsaymış güzel olurmuş. Battı balık düz mü gider, yan mı gider, nereye giderse gitsin. Bana yedi yıldız gelsin de. Gelmezse de dur lan dur. Ha, altı yıldızını alalım en azından bir. Tamam. Bir de yedisini verdim mi istediğim hero buydu zaten ama yedi yıldız istiyordum. En, e, en azından teselliyi erken verdi. Photon mudur nedir o da olur. Ondan sonra King Red de olur. yedi yıldız bir tane versin. Yok muydu lan bende? Ha, zaten gücü beş yıldızmış. Mesela şurada bir yedi yıldız daha var. Tutalım şunu şöyle. Bırak yapayım böyle. Kredim oldukça açacağım böyle arada sırada. Umarım değer tabi. Bir altmış kredi daha olsaydı güzel olurdu. Bir tane daha açardım ekstradan. Ya bırak abi beş yıldız, dört yıldız. altı yıldıza bile artık yan bakmıyorum da. Geç bunları. Olsun, yapacak bir şey yok. En azından altı yıldızını bulduk diyeceğiz. Geçeceğiz. Ve iki yeni karakter. Bunu uyandırırız. Uyandırma var. Kolay. Bir de şurada şey vardı. yedi saatlik kristal gelmiş olmalı. Nerede o? Bunu da açalım bakalım.
Oo bak bu güzel işte. yüzde yirmi S altı. Onu da açayım hatta. O da mesela bilim sınıfı gelsin. Oo, gittikçe güzelleşiyor. beş yüz kredi şu. Neredesin? Aşağılardasın. Direkt S altı. Kozmik oluşturuldu. İyi, bir tane de kozmik oldu. Başka ne var yapılabilecek? üç tane taht kırıcı açalım. Kredi gelirse, gerçi öbüründen açmış olsak daha güzel olurdu böyle. altmış krediyi bulurduk en azından. iki K'lık falan açmış olsak herhalde tabii. Valla beş yıllık şey cezalandırıcıdan çok, enerjiden çok ya kredi gelsin ya altın gelsin zaten ki zaten eski geliyor. üç yüze tamamlarsak bir tane daha paragon açalım. Ama yemedi. iki K'lıktan açalım. altmış kredi lazım iki topu. Hatta şuraya bir bakayım. Ha, görev var. Macera tamamla ve bir şey yok karşılığında. Tamam. Geç bunu. Yoğunluk alalım. Geri diyelim. dört tane de bundan. Tekle gelsin. Hepsinden al. Neyse, kredinin devamını biz kasacağız demek ki belli oldu. Başka var mı şöyle güzel bir kristal açabileceğim? Hmm, yok gibi gibi. Burada hazırda kristal. yedi yıldıza iki bin parça var. Neyse, buraya kadar izleyen arkadaşlara çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar.